Laf çek.
Amcık.
Parça koy var canım, parça koy.
Al ben parçayı da koy.
Sezgin insan bir el salla ya be. Ana.
Bundan gene o da buranın nasıl oldu canım üstüm benim.
Ora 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 ora.
Sıçıyor beni sıçıyor sıçıyor.
Yırt be Sezgin'e.
Karar karar.
<laughs>
Dünyada gülüm 3 tane usta şpakovkacı var. Beni dinle.
Dinliyorum.
Öküz. Biri ben, ötekine belli değil, anlıyor musun? Kim bir kere?
<laughs> Tamam.
Anlıyor musun beni?
Kimin laflarına gülüm?
Ya. <laughs>
Oco!
Ana, eraygama eraygama. Lan çek. El salla be.
Çek çek.
Bu işin siki be.
Aa, Mecnun da çek. Unutma.
Hacı el sallasana be.
Ben nerede sürttüm bakayım.
Ana ne haber dörttü baba baba.
Verem Recep.
Sağ ol. Bu zaman niye ayrı artık gene aynısını yapıyor.
Ben şimdi tamam bu oran salacaksın Recep.
Te orası alacaksın, te bak.
Oran salam diyor sen Recep.
Ben sana demin ne dedim?
Ben sana ne dedim? Sen odanam dangalasın be ben ne dedim?
Tut be!
Salsana oradan Recep. Neden oradan oyna?
Tutsana be Sezgin.
E ben şimdi orayı da parçalar mı oynayayım oğlum?
Bütün salsandın abi.
Sezgin tut şunu be.
Nereye bütün salın?
Aşağıdan bütün ne salmadın?
Bütün değil, bütün değil üzeri. Biz orama Mecnun.
Sezgin tut şunu be.
Allah'ım yarabbim.
Hadi uzman parça koy oraya tut. Yukarıda uzat.
Vallahi ellemem tek orasını.
El dursun uzman, ellemeyeceğiz.
Bu da parça sal ya be bile am gibi konuşma sana bak. Bu salacağım mı?
Ne parça salan Meray?
Ha? Ne salacağım mı?
Allah, ne yapıyorlar bunlar be?
Yapıyor abi sen kal. Kendini de adam akıllı çıkan var sana galiba.
E gülüm ben sana dedim bunu bütün salan. Uzman buraya parça koysan da bütün gidecektik ya o zaman. Öküz ben sana ondan dedim ha orasını.
Kafası çalışmıyor onun be.
E biz şimdi iki tarafta parçalar mı oynayacağız?
Yaşlar yaşar.
E eşeceğiz üstüne. Bak akıl var, mantık var sümüklü.
Amcık ağzı.
Amcık bu Recep nereden çıkarmış bu?
Ulan onu sikimin zurnası ya. Al beni vur yere yere. Ne yapacak diye bağırıyor.
Aptal bu be, aptal bu be.
Karını sikimin zurnası ya.
Uzat. Ve hadi be, gel savaşalım. Gel savaşalım. Al be, hacı.
Ne yapayım ben onu be?
Parça salacağız.
Uyusun orada, o bizimkisi öküz uyusun. Tavardan kesiyorsun şimdi onu.
Sik kıçını ura diye bağır.
Nereden geliyor?
Ama Mecnun bak işleyeceksek işleyem.
Bakın bak bak.
Ya biz uyuyuz, uyuyuz biz uyuyuz.
Ama sikik. Sen dedi mi demedi mi? Sezgin'e var oraya parça sal diye be Umut'un.
Naci hadi hadi davay. Tavardan keseceğiz şimdi bu mıracaya bak şimdi ne olacak orada.
Sikeceğim mıracı, sikeceğim alacaksın atacağım mıracı vuracaksın yere.
Ne güle ama gülüm iki tane yerde şimdi parçalan oynuyoruz da.
Zurna.
Nereye iki tane yerde oynuyor parçala be.
Yere parça oynuyor biz de parça oynuyoruz şimdi.
Oynayacaksın sen demdere kesedin aşağıdan onu. Bu telefonu bir sürü aşağıdan da kesmedin. Ha? Bir de kesmedin. Kafanı çalıştırsana biraz. Dana devadan keseceksin ha.
Ben aşağıdan ne yap geliyorum ha?
Ama amcık aklı biz bu ara bütün geliyoruz bak Zurna.
Aşağıdan ne siktir eden sen aşağısına ne bakan?
Hey biz bu ara bütün geliyoruz bak.
Aşağısına ne bakan? O dana mı kavan çalışsın?
Ama amcık biz aşağıdan yarım mı geliyoruz?
Aşağıdan neyle geliyorsun sen? Aşağıdan ne yapan sen be?
Naci kes hadi be bırak be. Aptal sana konuşma be.